Sucuklar çalışın lan, çalışın çalışın dedim. Bütün okulu süpüreceksiniz, her yer tertemiz olacak, anladınız mı beni? He?
Öğretmenim ya, ben neden süpürüyorum bu yaylayı ya? Allah Allah, ben süpürmek istemiyorum ya. Evet öğretmenim, biz ne süpürüyoruz? Ayrıca bugün cumartesi. Yani bizim cumartesi günü okula gelmememiz gerekiyordu. Siz bizi okulu süpürtmeye getirdiniz.
Süpürteceğim lan tabi. Ulan Efekan, senin elinde niye süpürge yok he? Hemen sen de süpürge alıyorsun, sen de süpürüyorsun.
Öğretmenim bana süpürge kalmadı ki. Sadece 2 tane varmış. Onu da bebek, örümcek ve Kamil aldı. Bana kalmadı yani. Ben eve gideyim mi?
Yok ya, sen yalayarak temizleyeceksin bahçeyi, hayvan herif. Canım oğlum, sen de içeri geçip dinlenebilirsin, sen çok çalıştın.
Evet babacım, teşekkür ederim. Ben çok çalışmıştım. İçeri geçeyim en iyisi.
Ya öğretmenim ne alakası var? O hiç çalışmadı ki. Kılını bile kıpırdatmadı. O daha yeni geldi. Sizin oğlunuz diye kayırıyorsunuz değil mi?
Ulan konuşmayın lan, benim oğlum içeride oturacak, siz de burada it gibi çalışacaksınız ameleler. Eğer bir yeri pis görürsem var ya, işte o zaman yandınız oğlum siz, ayvayı yediniz.
Of ya of, bu ne böyle ya, bana yalayarak temizle dedi. Bari bir süpürge verseydiniz öğretmenim.
Süpürge falan yok, ellerinle ve dillerinle yalayacaksın her yeri. Hadi oğlum yürü, bunlar çalışsın, biz gidelim.
<laughs> Çalışın lan ezikler. <laughs>
Şuna bak ya, bizimle dalga geçip gitti. Evet ya, bu ne böyle, ben burada çalışmak istemiyorum kardeşim, köye miyim ben?
Harbiden oğlum ya, bizi köle gibi çalıştırıyorlar. Bu ne böyle? Ama eğer ortalığı süpürmeye başlamazsak Baldi birazdan gelip bizi döver.
Evet ya, ben dayak yemek de istemiyorum. En iyisi süpürmeye başlayalım burayı. Of ya of.
Hadi hadi oğlum, süpürmeye başlayalım şuraları. Oo şöyle.
Oğlum siz süpürüyorsunuz da benim süpürecek süpürgem yok. Ne yapacağım oğlum ben şimdi? Eğer Baldi beni böyle görürse döver yani. Vallahi kanka doğruyu söylüyorsun. Eğer seni böyle görürse var ya ayvayı yedin.
Evet evet, sen de bir şeylerle ilgileniyormuş gibi yap. Yani adam sana yerleri yala dedi. Bence yalama, çok iğrenç.
Bence de ya, gerçekten söylememiştir onu. Şaka yapmıştır yani. Neyse ben de yerdeki çöpleri falan toplayayım bari. Yapacak bir şey yok. Evet kanka, elinle yerdeki çöpleri topla bari. Bir şey uymaz, çöpe ataysın. Evet evet, siz süpürün ben de çöp toplayayım. Şuraya birisi bir şey atmış mesela. Şu lambayı alıp çöpe atabilirim. Yani kimse kullanmıyor herhalde. Eski bir şeye benziyor. Alıp atayım bari. Allah Allah, şuraya bak ya, ne garip bir şeymiş bu böyle. Allah Allah. Gerçekten çok da güzelmiş aslında.
Çöp atmayıp eve falan mı götürsem ki ya?
Ya Efekan, at oğlum şunu çöpe, Allah Allah. Sen çöpçü müsün kardeşim?
Öyle demeyin oğlum, çok güzel gözüküyor yani. Baksanıza. Beyler buna bir şey oluyor. Duman muman çıkmaya başladı. Allah, yanıyor galiba bu.
Efekan oğlum at lan at onu. Yanacaksın şimdi. Manyak herif.
Evet oğlum, at hemen at, yanacaksın şimdi ya. Allah Allah, ne yapıyorsun sen? Allah, evet evet, hemen atayım bari.
Hey, merhaba çocuklar, beni mi çağırdınız? He?
Oğlum şuna bakın lan, içinden cin çıktı. Oha!
Harbiden oğlum bu ne böyle? Allah! Çarpıldık galiba.
Abi bizi bu yere çarpmaya gelmedin değil mi? Çok korkuyorum ben şu an. Of ya of, bu korku filmlerindekilerden mi acaba?
Hayır hayır, ben kötü değilim, ben iyiyim. Ben sizin dileklerinizi gerçek yapmaya geldim çocuklar.
Nasıl yani? Sen dilekçi misin? Vay canına arkadaşlar, lamba sihirliymiş.
Oha ya, gerçekten mi? İnanmıyorum.
Abi şimdi ben ne dilersem gerçek mi olacak yani şimdi?
Evet, sizin 3 adet dilek hakkınız var. Siz de 3 kişi olduğunuz için herkesin bir tane dilek hakkı olacak. Dileyin benden ne dilersiniz?
Arkadaşlar sizce ne dileyim ya, yorumlara yazın. Örümcek adam olmayı mı dilesem acaba? Bir örümcek adam olayım. Süper kahraman olayım. Siz olsanız ne dilerdiniz, yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet ya, ben de çok kararsız kaldım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce ne dilemek daha mantıklı olur?
Abi o zaman ben sınırsız dilek hakkı diliyorum. He, şimdi sınırsız dilek hakkım olacak. <laughs>
Aynen aynen, bir akıllı sensin. Ensene tokadı yapıştırdığım gibi dayağı yersin ha.
Tamam abi ya, niye kızdın? Allah Allah ya, yasak deseydin ya.
Şuna bak, gelmiş bizi dolandırmaya çalışıyor. Allah Allah ya.
Of ya, ne güzel sınırsız dilek hakkım olacaktı. Kabul etmedi. Ah be.
Arkadaşlar, siz de bir şey dilemek istiyorsanız hemen kanala abone olup videoya like atın. Kanala abone olup videoya like atanlara bir adet dilek hakkı veriyorum. Yorumlara ne istediğinizi yazın bakalım. Ama önce abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Of ya, ne dilesem ya, ne dilesem, ne dilesem. He, tabii ya, işte bu, örümcek adam olmayı diliyorum. Örümcek adam gibi süper güçlerim olsun. Tam olarak bir örümcek adam olayım yani. Ulan kandiyekçi, bana bakıp istedin onu. Hayır ya hayır, örümcek adam ben olmak istiyorum. Sen Sünger Bob olacaksın. Hayır ya, bana ne? İlk ben diledim yani. Yani ben örümcek adam olacağım.
Ho ho ho, tamam bakalım, örümcek adam oluyorsun.
İşte hı, oldu.
Örümcek
Adam oldum gerçekten. Ama hayır ya, ben örümcek adam olmak istiyordum. Bu oldu. Bana ne ya, bana ne? Ben de örümcek adam olmak istiyorum.
Hayır ya, örümcek adam ben oldum artık. Sen olamazsın, anladın mı? Eğer örümcek adam olursan seninle kavga ederim. Hayır ya, ben de örümcek adam olacağım. Ben de örümcek adam olmayı diliyorum. Bana ne ya, bana ne?
Tamam bakalım, senin zaten kostümün varmış. Sen de hemen örümcek adam oluyorsun.
İşte bu. Artık örümcek adam güçlüyüm vay. Göreceksin sen. Sen bittin oğlum. Seni her zaman döveceğim. Görürsün sen şimdi. Şimdi gösteririm ben sana. Göreceksin. Göstereceğim ben ona, göstereceğim. Demek sen de örümcek adam olursun. Al sana. Aa, vurdu bana. İnanmıyorum. Vurdu bana. Aa, canım çok yanıyor. Aa!
Ne yapıyor bunlar ya? Kafayı yediler iyice. Of ya of, bu dilek hakları bizi ne hale getirdi. Resmen düşman oldular. Keşke dilek haklarını böyle kullanmasalardı. İkisi de aynı süper kahraman oldu ve birbirlerine düşman oldular. Keşke hiç böyle bir şey olmasaydı.
Eğer daha fazlasını istemiyorsan sakın olduğun yerden kalkma. Göreceksin sen. Ben de senin işini bitireceğim. Benim de örümcek adam güçlüyüm vay. Bir toparlanayım, görürsün sen. Hadi kalk bakalım. Erkek gibi dövüş benimle.
Hayır hayır, olamaz, ne yapacağım ben?
Ulan sucuklar, ne oluyor burada? Ulan Efekan, sen de mi zibidi gibi giyindin he? Niye palyaço gibi giyiniyorsunuz evladım siz? Saftirik misiniz siz he?
Senin yüzünden oldu hepsi. Bizi buraya hapsettin. Bizi köle gibi çalıştırıyorsun. Şimdi senin de işini bitireceğim. Görürsün sen.
Ne diyorsun lan sen? Ulan senin kulaklarından tavana asarım eşek sıpası.
Hayır olamaz. Baldi'nin de işini bitirecekler şimdi.
Hadi Baldi'nin işini süper kahraman güçlüğümüzle bitireyim. Evet, aynen öyle. Baldi'yi uzaya fırlatalım.
Ulan ne diyorsunuz lan siz? He? Beni mi uzaya fırlatacaksınız? Gösteririm ben size şimdi.
Bunların ikisi de çok havalandı. Gösteririm ama ben şimdi onlara. Benim dileğim ikisinin de güçlerini elinden alman. Yani onların dilekleri iptal olsun. Eski hallerine geri gelsinler.
Ho ho! Harika bir dilek. Tamamdır. Onların dileklerini geri alıyorum ve onları eski hallerine çeviriyorum.
Aynen öyle. Görsünler şimdi günlerini.
Ne oldu bana ya? Aynı eskisi gibi hissediyorum. Ulan Kamil, ulan Kamil.
Kanka kusura bakma yani. Çok havalandınız. Ben de böyle bir şey yaptım.
Ulan yaktın lan bizi. Baldi şimdi var ya ağzımı burnumu kıracak. Neler neler dedim adama süper güçlerim var diye. Harbiden şimdi ayvayı yedik işte. Ömür boyu hap burayı süpüreceğiz.
Hadi çocuklar, size iyi eğlenceler. Ben artık gidiyorum.
Ulan sucuklar sizi, şimdi ayvayı yediniz siz. Bundan sonra her gün 5-6 saat boyunca okulu süpüreceksiniz. Yoksa size hem döverim hem de notlarınıza sıfır veririm hem de ailenize şikayet ederim. Anladınız mı beni?
Hayır ya hayır, olamaz. Ay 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 ay, ne yaptık biz? Of Cin of.
Of ya, acaba Baldi'yi uzaya fırlatmalarına izin mi verseydim? Hata mı ettim acaba? Tüh ya tüh.